Premierre Pro C S altı ile birlikte artık kendi kısa yollarımızı, kendi ikonlarımızı kullanabiliyoruz. Hemen burada örnek olarak program monitörü içerisinde şuradaki artı butonuna bastığımız anda açılan sayfada hangi bölümde nereyi kullanmak istiyorsak rahatlıkla belirtebiliriz. Mesela şu ikonu tam burada kullanmak istiyorsam buraya ekleyebilirim. Veya bu Export Frame seçeneğini kullanmak istemiyorum. Dışarı doğru çıkarttığım anda Export Frame seçeneği artık kullanılmıyor. Reset Layout seçeneğiyle resetliyorum, orijinal haline getiriyorum. Veya buradan boşluklar kullanabiliyorum. Mesela yine Export Frame istemediğimi belirttim ve şuraya bir boşluk koyuyorum. Daha boş durması amacıyla. Evet, şuradaki boşluğu buradan ekledik. Şöyle kaldırabiliriz veya bunu istemiyorum. Sürükledim, kaldırdım. Bunun yerine bu gelsin dedim. Tamamıyla kendi isteğimize göre organize edebiliyoruz yeni Premierre Pro C S altı ile birlikte.